Birçok ülkede oy kullanma işlemi sona erdi. Yurt dışı temsilciliklerinde kullanılan oylar diplomatik kuryelerle Türkiye'ye yola çıktı. Kalanlar için bugün son gün. Gümrüklerde ise oy kullanma işlemi hala devam ediyor. Son durum ve detaylar.
Gayet huzur içinde geçildi. Herhangi bir sorun yaşanmadı. Seçim torbalarımızı diplomatik kargoyla Türkiye'ye götüreceğiz.
Pusulalar mühürlü diplomatik çuvallara, çuvallar diplomatik kuryeler aracılığıyla uçaklara yüklendi ve Türkiye'nin yolunu tuttu. Yurt dışında tamamlanan oy verme işlemlerinin ardından oylar yurda getirilmeye başladı. Katılım yüksekti. Amerika'da geçen yıla göre oy kullanan seçmen sayısı arttı.
Önceki seçimlere göre %50'nin üzerine bir artış söz konusu.
Çin'de de Pekin Büyükelçiliği'nde toplanan oylar yine diplomatik kuryelerle uçağa taşındı ve rota İstanbul'du. İtalya'da tamamlanan oy verme işlemlerinde diplomatik çuvallara mühürlenen oylar özel uçakla sıkı güvenlik önlemleri altında ülkeye getirildi. Ve oy verme işlemlerinin önceki gün bittiği bir diğer ülke Yunanistan. Oylar güvenli odadan çıkarıldı, sonra da İstanbul'un yolunu tuttu. Bu akşam saat 21'de oy verme işlemi bitecek olan ülkelerde ise hareketlilik devam ediyor. Almanya'da 1,5 milyon gurbetçi ile onların başında geliyor.
Almanya'da geride kalan 12 gün içerisinde kaç seçmenin sandığa gittiği belli oldu. Şu ana kadar yaklaşık 700 bin seçmen oyunu kullandı. Bugün itibariyle de sayılar dikkate alınırsa oy sayısının 800 binleri aşması bekleniyor.
Katılımsa çok büyük.
Buradan yurt dışındaki vatandaşlarıma da seslenmek istiyorum. Hamdolsun bu seçimde yurt dışında rekor bir katılım sayesine ve oranına ulaştık. Engelleme çabalarına, bölücülerin saldırılarına rağmen özgür iradelerini sandığa yansıtan tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum.
Şadiye teyze ve Kadri amca, onlar 80'ine merdiven dayamışlar. Yaklaşık 50 yıldır Almanya'dalar ve hayatlarında ilk kez oy kullandılar. 14 Mayıs seçimlerini bir kader seçimi olarak gördükleri için bugün geldiler. Sandıkta ilk oylarını verdiler.
Mutluyum, çok sevinçliyim. İnşallah hayırlı olur.
Gurbetçilerin yoğun yaşadığı Fransa'da da benzer durum yaşanıyor.
Fransa'da 27 Nisan tarihinde başlayan oy verme maratonu bu akşam 21'de sona eriyor. Fransa'da kayıtlı yaklaşık 400 bin seçmenin en az 200 bini oyunu kullandı.
Öğrenciyim. İlk defa oy kullanıyorum. Kendime değer verilmiş hissediyorum.
Geçen seçimlere bakarak bölgemizde %25 bir artış sağladı.
Uçakların kalkış yeri İstanbul Havalimanı olacak. Türk Hava Yolları ve Dışişleri'nin belirlediği güzergah izlenecek. Uçakta diplomatik kuryeler ve Yüksek Seçim Kurulu personelleri bulunacak. Getirilen oy pusulaları Ankara'da bulunan ATO Congresium Fuar Merkezi'nde saklanacak.
Havalimanlarında ve gümrük kapılarındaki oy verme işlemleri ise 14 Mayıs'a kadar devam edecek. Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı vatandaşlarımız seçim günü sandık kapanma saatine kadar oylarını buralarda kullanabilecekler.